Sayın Belediye Başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri, sivil toplum kuruluşumuzun kıymetli temsilcileri, siyasi parti ilçe başkanlarımız, çok kıymetli basınımızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz bugün Kızılcık Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimizin açılış törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dernekler bir sivil toplum kuruluşlarıdır. Sivil toplum kuruluşları toplumsal dayanışmanın güçlenmesine, sosyal hayatın gelişmesine ve katılımcı demokrasinin, çoğulcu demokrasinin yerleşmesine katkı sunarlar. Bugün de ilçemizde Kızılcık mahallemizin bir derneğinin açılışında sizlerle beraberiz. Burada sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti tekrardan dile getirmek istiyorum. Az önceki konuşmacılarımız, belediye başkanımız, dernek başkanımız her şeyden bahsetti. Bu derneğimizin bir amacı var. Burada gençlerimizin eğitim, öğretim hayatlarına katkı sunmak, mahallenin sorunlarını tespit ederek ilgili kurumlara aktarmak gibi hem bizlerin işlerini kolaylaştıracak hem de mahallemizin gelişmesine, kültürel anlamda, ekonomik anlamda gelişmesine katkı sunacak çalışmalar yapacaklar. Bizler de tüm sivil toplum kuruluşlarımızda olduğu gibi bu derneğimizin de faaliyetlerini yakından takip ederek gerekli desteği, kolaylığı sağlayacağımızı buradan belirtmek istiyoruz. Çünkü sivil toplum kuruluşları yönetimin bir ayağıdır, bir sac ayağıdır ve çok kıymetlidir. Vatandaşlarımızın görüşleri istişare anlamında bizlerin de işlerini kolaylaştıracaktır. Hem taleplerin, sorunların tek elden ve resmi kurumsal anlamda iletilmesini sağlayacaktır. O açıdan da çok kıymetli buluyorum. Başkanımın da belirttiği gibi hanımefendileri burada görüyoruz. Onların da kadın dayanışması açısından, sosyal hayata katılımları, istihdama katılımları açısından da yine çok kıymetli, önemli. Burada sizlerle beraber olmak da çok güzel. Çeşitli kesimlerden vatandaşlarımız burada bir arada birlik beraberliğimize, kardeşliğimize de aynı zamanda katkı sunmuş oldu. Tekrardan emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah güzel işler, başarılı çalışmalar yapar. Bundan kazanacak olan mahallelerimizdir, ilçelerimizdir. İnşallah tekrardan hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Emeği geçen herkesi tebrik ediyor, teşekkür ediyor. Katıldığınız için de hepinize tekrardan ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.